Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sevimli Ayıcık Boğu'nun son bölümü olan kafayı öreceğiz. Daha evvelden gövdesini örmüştük. Şimdi kafa videosunu çekeceğim. Ama videoya geçmeden evvel bir videomun altına yorum gelmiş arkadaşlar. Yorumda sanırım amigurumiye yeni başlayan bir arkadaşım yazmış bunu. Videodaki ilmeklerimi birazcık daha yavaş yapmamı söylemiş. Tabii ki bunu dikkate alacağım. Ama ben o videom için hızlı ilerlemem gerekiyordu. Çünkü çok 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 uzun sıralar vardı. Ben sürenin sizi korkutmasını istemediğim için onu söyleyerek ilerlettim. Ama artık videolarımda bunu dikkate alacağım. Onu başlamadan evvel belirtmek istedim. Şimdi arkadaşlar Sevimli Ayıcık Boğu'nun kafasını örmeye devam edebiliriz. Başlayabiliriz. Sihirli halka yapımıyla başlayacağız yine. Teker teker ben bu aşamaları göstereceğim. Sihirli halkaya 6 tane sık iğne ile başlayacağız. Bu arada sihirli halka yapımını yapamayan arkadaşlarım olursa ben bunu kanalımda yine anlattığım bir video var. Yavaş yavaş anlatmışım. Oradan izleyip sihirli halka yapımını kolaylaştırabilirsiniz kendi adınıza. Şu an sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 ve 6. Şu an 6 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi sihirli halkayı kapatacağım kısa ipi çekerek. Sihirli halkanın başındaki ilmeğe tığımızı geçireceğiz. Tığımın başı birazcık kalın olduğu için geçmekte zorluk çekiyor. Evet. Sonra ipimizi alıp oradan çıkıp baştaki ilmeğimizin içinden çıkacağız. Buna ilmek kaydırma diyoruz. Bu şekilde sihirli halkamızı yaptık. Şimdi ikinci sıraya geçtik arkadaşlar. İkinci sırada burada toplamda 6 tane ilmeğimiz var. Her ilmekte artırma yapacağız. Şu an sayıyorum yine siz de görün diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmekten başlıyoruz. Artırma yapacağız. Yani bir deliğe, yani bir ilmeğe iki kere sık iğne yapmış oluyoruz. Şu an yaptım bunu. Şimdi diğer ilmeğe geçiyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Yine aynı ilmeğin içerisinde diğer sık iğnemi de yaptım. Yani her ilmeğin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Şu an üçüncü sıramınkini de yaptım.
Bu da dördüncü sıramınki, yani dördüncü ilmeğinki. Bu da beşinci ilmek. Şu an son ilmeğin çift batmasını yapacağım. Evet, bu şekilde her ilmeğe çift batmış oldum. Umarım parlama yapmıyordur, görünüyordur. Her ilmeğe çift batarak ilmek sayımız 6 idi. Şimdi 12 oldu. Sayarak kontrol de edebiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, toplamda 12 tane ilmeğime ulaştım. İkinci sırayı halletmiş olduk. Şimdi sıra üçüncü sırada. Artırma yapacağız arkadaşlar. Artırmalara başlıyoruz şimdi. Bir tek bir çift yapacağız. Yani bir tane normal sık iğne yapıyoruz. Sonra bir tane artırıyoruz. Bu birinci artırma, bu da ikinci. Hemen hiç kafanız karışmasın. Ben yer belirleyici takayım burada. Şu iki tane ilmek, 1, 2 olan arttırdığım kısım, şu da ilk yaptığım. Hemen ilk yaptığıma geçiriyorum yer belirleyicini. Bir ör, bir artır yapıyorum. Bu sırada sıra sonuna kadar bir ör, bir artır yapacağım. Şu an bir ördüm, bir arttırıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. Sıra sonunda 18 tane ilmeğimiz olacak. Oldukça yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Amigurumiye yeni başlayan arkadaşların da kolay takip edebilmesi için şöyle bir ör, bir artır yaptım. Sıra sonuna da geldim. Sıra sonunda toplamda 18 tane ilmeğim oldu. Sayıp kontrol de edebilirsiniz. Yer belirleyicini çıkartıp 3. sırayı yaptık. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz. 4. sırada da yine artırma yapacağız. Bu sefer 2 ör, 1 artır yapıyoruz. Şu an birinciyi ördüm. İkinciyi de ördüm. Hatta hiç kafanız karışmasın diye hemen ilk ördüğüm ilmeğin tepesine yer belirleyicimi taktım. Şu an şöyle 2 ördüm. Şimdi artırmayı yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde arkadaşlar 2 ör, 1 artır yapacağım. Sıra sonunda 18 olan ilmeğimiz 24'e çıkacak arkadaşlar. 2 ör, 1 artır yapıyoruz.
Her zaman sıra sonlarımız, yani yer belirleyicimizin olduğu yerin hemen bir önceki ilmek her zaman arkadaşlar artırmayla biter. O yüzden yanlış yapıp yapmadığınızı aslında oradan anlayabilirsiniz. Şu an artırmamı yapıyorum. Mesela onu göstereyim. 2 ör 1 artır yapıyorduk bu sırada. Şu an birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi de yaptım. Şimdi ilmek belirleyicinin hemen önündeki yer her zaman arttırmayla biter demiştim. 2 örü yaptım. Şu an bakın oraya arttırma denk geldi. Yani doğru gidiyoruz işlemde. Evet. Bunu da tamamladım. Şimdi arkadaşlar 5. sıradayız. 5. sırada yine artırma yapıyoruz ama bu sefer 3 ör 1 artır yapacağız. Şu an 3.'yü ördüm. Hemen yer belirleyicimi baştan 3.'ye taktım. Bir artırma yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar 3 ör 1 artır yapacağız. Sıra sonunda 30 tane ilmeğimiz olacak. Evet, 3 ör 1 artır yaparak sıra sonuna geldik. Sıra sonunda 30 tane ilmeğe ulaştık. Bu şekilde. Şöyle arada arkadaşlar böyle köşe başlarından tutarak şöyle şekil verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet. Şimdi 6. sıradayız. 6. sıradan 9. sıraya kadar arkadaşlar. Yani 6, 7, 8, 9 toplamda 4 sıra bu 30 ilmeği düz öreceğiz. Yani hiçbir artırma eksiltme yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi sık iğne olarak dönüyoruz. Toplam 4 sıra arkadaşlar. Şu an ben 4 tane yaptım. Taktım yer belirleyicimi. 30 tane ilmeğimizi toplam 4 sıra boyunca örüp geleceğiz. Evet, şu an bütün dediğim düz örülecek yerleri yaptım arkadaşlar. Toplam 4 sıra ördük. Şöyle üstten aşağıya tutarsak kafamızın kubbesi oluşmuş görünüyor. Şimdi yanak kısımları olacak. Buradan böyle yanlardan hafif artacak. Şimdi o yüzden o yanak kısımları için artırma yapacağız arkadaşlar. 10. sıradayız. 10. sırada peş peşe arttırmalar yapacağız. Yani her ilmeğe çift batacağız. Şu an ilk ilmeğe arkadaşlar ben çift battım. Hemen yer belirleyicini takayım. İlk artırmanın tepesine şöyle göstereyim.
Bu ilk arttırmamız oldu. Bu sırada arkadaşlar toplam 5 tane arttırıp yani 5 çift öreceğiz. 5 tane tek öreceğiz. Sonra tekrardan 5 tane çift öreceğiz. Sonra yine geri kalan ilmeklerimi düz öreceğim. Geri kalan ilmek de 15 tane oluyor zaten. Ama endişe etmeyin, bu sırayı beraber yapacağız. Şu an ilk arttırmamızı yapmış olduk zaten. Şimdi ikinci arttırmamı yapıyorum. Yani ikinci çift örmemi yapıyorum. Şimdi üçüncüyü, evet, üçüncü arttırmamı da yaptım. Yani arttırma dediğim aslında çift, yani çift örüyoruz. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Her ilmeğe çift batıyoruz. Şimdi beşinciyi, yani 5 tane çift ördük. Yani 5 tane peş peşe arttırdık şu kısımda. Şimdi 5 tane normal örüyoruz. Her ilmeğe normal sık iğne yapıyoruz. Bir tane yaptım. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü ve beşinci sık iğnemi de yaptım. Şura arttırdığımız yerler yanak kısmı olacak. Şurada 5 tane normal ördüm. Şimdi yine devam ediyoruz. Tekrardan 5 tane artıracağız arkadaşlar. Şu an birinci artırmayı yaptım. İkinci artırmayı yapıyorum. Şimdi üçüncüyü. Şimdi 4 ve son artırmamı, 5. artırmamı da yapıyorum. Yani toplamda 5 tane ilmeğe çift batmış oluyoruz. Şu şekilde. Buralar yanak kısmı. Şu orta yer normal orta kısım. Şimdi buradan arkadaşlar yer belirleyicine kadar toplam 15 tane ilmek var. Bu 15 tane ilmeği normal sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar normal bir şekilde sık iğne örüyoruz. Toplamda 15 tane olacak zaten. Buralar normal sık iğne. Arttırdığımız kısımlar zaten yanak kısmı olacak ayıcığımızın. Evet, şu an sıra sonuna geldik. Yer belirleyicini çıkardım. Şöyle göstereyim yine. Şu artırdığımız kısımlar yanak kısımları oldu. Bunu yaptık.
30 tane ilmeğimiz toplamda 40'a çıkmış oldu bu sırada yani. Toplam 40 tane ilmeğimiz olacak. Şimdi 11. sıraya geçiyoruz arkadaşlar. 11. sıradan 13. sıraya kadar. Yani 11, 12, 13 toplamda 3 sıra düz öreceğiz. Bu 40 ilmeğimizi düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Düz öreceğiz ki bu yanak kısımlar birazcık daha belirginleşmeye başlasın. Yani buradan öteye şu arttırma yaptığımız yerlerdeki ilmekleri gözden kaçırmayalım. Dikkatli dikkatli yapalım. Şu an 2 tane ilmeğimi ördüm. Hemen yer belirleyicimi taktım. Bu şekilde ikinciye. Toplam 3 sıra boyunca arkadaşlar düz örelim. Daha sonra tekrardan kaldığımız yerde buluşalım. Evet, şu an gerekli düz örmeleri yaptım. Şöyle yapalım isterseniz, yer belirleyicini çıkardım. Şöyle yukarıdan tuttuğumuzda şurası düz ördüğümüz kısım. Zaten hiçbir artırma eksiltme yok, belli oluyor. Ama şu taraftaki bakın o tatlı yanak kısmı oluşmaya başladı. Şuraya kadar normal gelmiştik. Burada zaten yanak kısmı olacağını söylemiştim. İpim ve masam hani beyaz tonlarında olduğu için arkadaşlar parlama olabilir. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Ben elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Evet, şu an bu yanak kısımlarımız da belirgin oldu. Artık burayı böyle toplayacağız. Yani artık eksiltmelere başlayacağız. Bu 3 sırayı toplamda 3 sırayı örünce biz 13. sıramızı yapmış olduk. Yani artık 14. sıraya geçiyoruz. 14. sırada 5 eksilt yapacağız. Hani burada 5 tane çift yapmıştık ya. Şimdi artık 5 tane peş peşe eksiltme yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı önce ben bir söyleyeyim ne yapacağımızı. Sonra ben kafanız karışmasın diye yine tekrardan beraber öreceğiz bu sırayı. Önce peş peşe 5 tane eksiltme yapacağız. 5 tane eksiltmeden sonra 5 tane düz öreceğiz. Sonra tekrardan 5 tane eksiltme yapacağız. Sonra o geri kalan kısmı yani 15 tane ilmeğimizi de düz öreceğiz. İsterseniz başlayalım. Şu an 5 tane 5 tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltmeyi bilmeyen arkadaşlar olabilir. Şöyle yakından göstereyim ben. Şöyle böyle tutunca görünüyor. Şu öndeki ilmeği görüyorsunuz arkadaşlar. Her eksiltme yapacağımızda önümüzdeki ilmeğin şöyle göstereyim. Öndeki ilmeği aldık. Sonra hemen bir öndekinin daha alıyoruz. Sonra ipimizi alıp buradan çıkıyoruz. Kalan ilmeği de normal kapatıyoruz. Burada eksiltme yapmış olduk. Bu birinci eksiltmemiz. 5 tane yapacağız toplam.
Burada ikinciyi yaptık. Şimdi üçü yaptım. Dördü de yaptım. Bu da beşinci. Oldukça yavaş yaptım ki görünsün diye, anlaşılsın diye 5 tane eksiltmemi yaptım. Şimdi normal 5 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde yani 1, 2, 3, 4 ve 5. Normal 5 tane sık iğneyi de ördük. Şimdi tekrardan peş peşe 5 tane eksiltme yapıyoruz. Yine gösterdiğim gibi arkadaşlar ön taraftakileri alıyoruz. Ön taraftaki ilmekleri alıyoruz. Bu birinci eksiltme. Bu da ikinci eksiltme. Üçüncü eksiltme. Dördüncü. Bu da beşinci. Şöyle ton ton kısımlar eksiltme yaptığımız için belirgin olmaya başladı. Şimdi kalan 15 tane ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir artırma eksiltme yapmıyoruz. Sayalım isterseniz. Ben yer belirleyici takmadığım için sayacağım. Bu birincisi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet, görünüyor zaten. Şuradaki o tatlı yanak kısımları belirginleşti artık. Şimdi arkadaşlar 15. sıradayız. Bu 15. sırada şu an zaten eksiltmelerle birlikte 30 tane ilmeğe ulaştık. 40'tı. Eksiltme yaptık. 30'a düştük. Şimdi buradaki 30 ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir artırma eksiltme yapmıyoruz. Bu sırayı sadece düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düz bir şekilde sıramı tamamladım. Bu sıra iyice, şu alan iyice daralmadan ben gözleri ve burnu takmak istiyorum.
Bu rengin ana rengi zaten videolarımın en başında göstermiştim arkadaşlar. Krem rengi, hani ne kadar beyaz görünse de şu içerisindeki geçişler hani kahverengi ya da böyle mor, pembe o tarz bir renk. Ben o yüzden gözü takarken, hani göz rengini takarken siyah ile kahverengi arasında gittim geldim. Şu kahverengi olan göz rengim, şu da siyah. İkisi de aynı 8 milim. Göz milimi tamamen size kalmış bir şey. Bir tercihiniz, hani sizin tercihiniz. Gözleri takarken arkadaşlar şu düz ördüğümüz yer arka tarafına denk gelecek. Şöyle göstereyim. Yanakların olduğu kısım ön tarafımız. Bu kısma yani gözleri takacağız. Gözler 9. ve 10. sıralar arasına takılacak arkadaşlar. Şuradan şu ilk sihirli halkamız. Buradan sonra başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani şu sıra ile bura 9. sıra oluyor. Bu da 10. sıra oluyor. Şu 9 ile 10'un arasındaki yere gözleri takacağız. Dediğim gibi ben kahverengi ile siyah arasına gittim geldim. İkisini de burada deneme yanılma yönüyle takıp tercihimi ona göre yapacağım. Sadece takarken dikkat etmeniz gerekenler şu iki yanağı da ortalamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani gidip yanağın üstünden takarsak tabii ki de göz hoş durmayacak. Yani bunu ortalamamız gerekiyor. Şu iki yanağın bombelikli kısımları. Ben şunu buradan takacağım. Hemen takayım buradan. Hatta şunu buradan takayım. İki göz arasındaki mesafe 3 sık iğne olacak arkadaşlar. Bunu taktım zaten. 1, 2, 3 sık iğne boş bıraktım. Diğeri de şuraya. Evet. Kahverengi sanki daha uyumlu gibi görünüyor. Hani siyah birazcık daha çiğ kalabilir. Yani kendini çok ön plana atabilir diye ben kahverengiden tercihimi kullanacağım. Arasındaki mesafe 3 milim. 3 milim diyorum pardon. Arasındaki mesafe 3 sık iğne olacak. Bunu ayarladıktan sonra hemen güvenli halkaları takmayacağım arkadaşlar. Çünkü bir de burnumuzu takmamız gerekiyor. Burnum da şu şekilde siyah. Bunu da 12. ve 13. sıralar arasına takacağız. Şurası 9'du zaten. 9 ile 10 arasına takmıştık. 9, 10, 11, 12. 12 ile 13. sıra arasına gözleri ortalayacak şeklinde. Şu şekil uygun gibi görünüyor şurası. Ben bunu hemen takıyorum.
Evet. Şöyle bir de elyaf doldurunca buralar daha böyle tonton olacak. O zaman daha göze gelir gibi görünüyor. Ama isterseniz siz hepsini siyah da kullanabilirsiniz. Tercih meselesi bu tamamen. Ben bunların güvenli halkaların kilitlerini takıyorum. Şu şekilde zaten bunu taktım. Şimdi diğerini takıyorum. Şimdi burnunkini de takacağım. Evet. Şu an taktım. Şimdi örmeye devam edelim. Daha sonra elyaf dolduracağız. Şimdi arkadaşlar 16. sıradayız. 16. sırada eksiltmelere başlıyoruz. 3 ör 1 eksilt yapacağız bu sırada. 3 tane normal sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Şu an ikinciyi ördüm. 3'ü örüyorum. Şu an 3'ü yaptım. Hemen yer belirleyiciyi üçüncüye taktım. Şimdi eksiltme yapacağız. Eksiltmeyi göstermiştim zaten. Şöyle ön loblardan, yani ön ilmeklerden alıp eksiltiyoruz. Bu sırayı arkadaşlar 3 ör 1 eksilt yaparak sıra sonunda 24 tane ilmeğe ulaşarak tamamlayalım. Evet, 3 ör 1 eksilt yaptım. Şuralara elyafı doldurdukça buralar daha çok ön plana çıkacak. Şimdi 17. sıradayız. 17. sırada da eksiltme yapacağız. Bu sefer 2 ör 1 eksilt yapacağız arkadaşlar. Yani 2 tek 1 eksilt. Onu da yapınca sıra sayımız, yani ilmek sayımız 18'e düşecek. Sıra sonuna kadar 2 ör 1 eksilt yapalım. Şu an ben 2 ör 1 eksiltimi yaptım. Hemen yer belirleyicimi de takıyorum. 2 ör 1 eksilt yapalım. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum sıramı da yaptım. 2 ör 1 eksilt. Alanım gitgide daralıyor. Sizlerde de durum aynı şekilde ise elyafları doldurmaya başlayabiliriz. Tek söylemem gereken şey arkadaşlar, şu yanak kısımlarına böyle itikleyerek elyafı dolduralım. Yani oralara daha çok dolduralım. Ben bu şekilde aldım elyafımı yanıma, doldurmaya başladım. Siz de doldurun. Sonra devam edelim son kısmı yapmaya. Bu şekilde parmağımın ucuyla itikleyerek dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, ben yeterince elyaf doldurduğumu düşünüyorum. Yanak kısımlarına daha çok doldurdum ki buralar daha belirgin olsun diye. Bu şekilde elinizle böyle şekilde verebilirsiniz. Şimdi son sırayı öreceğiz. Son sırada arkadaşlar 18. sıra oluyor. Bu 18. sırada bir ör bir eksilt yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tane sık iğne yapıp bir tane eksiltiyoruz. Sıra sonunda ise ilmek sayımız 12 olacak. Bir ör bir eksilt yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmayacağız bu sırada. Daha sonra zaten ipimizi keseceğiz. Videoyu bitireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bir ör bir eksilt yapıyorum. Evet, bir ör bir eksiltme yaptım. Sıramın sonuna geldim. Kafa kısmımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle yanaklarını birazcık daha isterseniz doldurabilirsiniz. Şu an 12 tane ilmeğimiz kaldı burada. Biz gövde kısmında, yani şurada ipimizi uzun bırakmıştık zaten dikmek için. Ama isterseniz, yani burada bırakmayı unutanlar kafada uzun bırakabilirler ipi. Burada normal ipimizi keseceğiz. Evet, ben kestim ipimi. Normal burada arkadaşlar yapmamız gereken tek şey ipimizi bir sıra, yani yandaki sıraya, bir dakika. Yandaki sıraya bir tane iğne ardı diyorum ama ben ilmek kaydırma yapacağız. Hemen bir sonraki ilmeğe batıp şöyle bunun içerisinden çıkacağız. Bu şekilde. Bu ipimizi daha sonra yürütürüz arkadaşlar. O sorun değil. Sağlam olması için bir iki ilmek şuralardan saklayabiliriz. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ama yine kafanıza takılan bir durum olursa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Bu sefer yorumlarıma daha dikkatli bir şekilde bakacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar örmüş olduğumuz bölümleri birleştireceğiz. Birleşim aşamasına geçeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen daha abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki öreceğim oyuncaklardan haberdar olun. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.